Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bildiğiniz gibi okullar açılıyor. Ben de bir tane alışveriş yaptım ve sizlerle birlikte kalemliğimi, çantamı, defterlerimi göstereceğim, düzenleyeceğim. O zaman hemen geçelim. İlk önce arkadaşlar bir tane unicorn'u şeyim var, kalemliğim var. Bunu <laughs> uzun zamandır kullanıyorum. Güzel bir şey. O zaman geçelim. Bir tane silgi, mor renk. İki tane kurşun kalem. Mor çok severim. O yüzden her şey mor. Bir tane mor uçlu kalem. Bir tane önceden kullandığım, almaya gerek duymadığım bir kalem tıraş. Makas. Bunu birinci sınıftan beri kullanıyorum. Hala da kullanmaya devam edeceğim. <laughs> Hiç kırık gibi bir şey olmadı. Çok güzel bir kalemlik bunu. Bir tane yapıştırıcı. Bir tane üstünden geçmek için fosforlu kalem. Bir tane de bant aldık. Kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, kalemliğimi hazırladım. Şimdi çantama geçelim o zaman. Çok güzel bir çanta aldım. Size göstermek için sabırsızlanıyorum. Evet arkadaşlar, size belli gözüküyor mu çanta bilmiyorum ama çok güzel bir çanta aldım. Markası neydi unuttum. Neydi ya? Unuttum neyse. Çok büyük cepli, çok güzel deseni falan. Şimdi de aldığım defteri göstereceğim. Aslında bir tane <laughs> defterim var. Sonrasında yine alacağım. O zaman deftere geçelim. Çok tatlış bir defter aldım. Matematik defteri. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, çok tatlış değil mi? Ben buna çok bayıldım. Aşırı güzel. Matematik defteri böyle. Gördüğünüz gibi. Kaç yaprak? 120 yaprak arkadaşlar. 120 yaprak. Çünkü matematik çok uzun bir ders arkadaşlar. Bir de ortaokula geçtim. Ortaokulda dersler artar mı azalır mı bilmiyorum ama matematik bayağı uzun bir ders. Böyle çok tatlış bir şey. Tuk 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 tuk. Şimdi suluğuma geçelim. Tıt tıt. Arkadaşlar suluğumu önceden de görmüştünüz ama yine size göstermek istedim. <laughs> Görmeyen kişiler için söyleyemedim ya. Minnie Mouse çok tatlı, yine bir tane şey aldım. Çok güzel. Bunların kalemleri falan Carrefour'dan aldım arkadaşlar. Carrefour'ya gidin derim. Carrefour'da da çok güzel şeyler var arkadaşlar. Çok güzel markalar var. Kaliteli hepsi. Böyle. Eşyalarım buydu. Evet arkadaşlar, eşyalarım bu kadardı. Okul hazırlıklarım. Hepinizi çok seviyorum. Abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.